Allah'ım yarabbim ya, gecenin bu saatte kim arıyor beni? Nam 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 nam. Dur bakayım şurada saat kaç bakayım. Saat gecenin 3'ü. Oha! Lan bu saatte beni kim arıyor böyle? Neyse bakayım şöyle bir telefona. Alo, kimsiniz?
Gürol, ben iyiyim. Sonic'in sevgilisi.
Aa, Amy, ne oldu, bir sıkıntım var.
Evet Gürol, Sonic kayboldu. Lütfen bize yardım etmen lazım.
Saat gecenin 3'ü Amy, farkında mısın? Neden beni arıyorsun? Uyuyordum.
Gürol lütfen yardım et bana bak.
Bak şaka yapmıyorsun değil mi?
Hayır, yemin ediyorum şaka yapmıyorum. Lütfen bana yardım et. Şu anda Sonic evde yok. Telefonu arıyorum. Telefonu cevap vermiyor.
Tamam, telefon cevap verme demek ki. Tamamdır, bekle. Hemen geliyorum yanına, tamam mı?
Tamamdır, hızlı ol lütfen.
Tamam bekle, hemen geliyorum. Hadi görüşürüz, kapat. Allah'ım yarabbim ya. O arkadaşlar merhabalar, sen geldiniz, hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz, çalışkan? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Sonic'in sevgilisi beni aradı ve şu anda arkadaşlar Sonic gece 3'te kaybolmuş. Onu aramaya gideceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu arada eğer şu an gidip video like atıp kanalımızı vurup veya yanında çıkan zil tuşuna tıklarsanız isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer şu anda gidip arkadaşlar video like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız ve sonra arkadaşlar bildirimleri açarsanız, yani bu üçünü yaparsanız arkadaşlar isminizi okuyacağım şimdi. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu durdurup dediklerimi yapın. Ve arkadaşlar yorumları da Çalışkan ailesi ölmez. Bu sadece gitmez zanlarında yorumlarına kalp bırakıyorum ve yorumlarını beğeniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, dediklerimi yapın. O zaman Çalışkan video like atıp kanalımıza abone olduğunuza göre ben isminizi okuyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Hikmet, Enes, Ferdi, Sevim, Özlem, Hamdi, Sevil, Muhammed, Leyla, Dilan, Aras. Evet, bunlar videomuzu izlemiş, kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Eğer sizin isminizi böyle bir dahaki videoda okumamı istiyorsanız siz de arkadaşlar video like atın ve kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Neyse arkadaşlar, biraz daha sessiz konuşmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Arda uyandırmam lazım ve Sonic'in evine gitmem lazım arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kız polisi Alper uyuyor. Neyse arkadaşlar, onlara çaktırmadan evden çıkıp arkadaşlar Sonic'in yanına gitmemiz lazım. Allah Allah ya. Acaba Sonic'in başına ne gelmiş olabilir ki? Büyük ihtimal arkadaşlar Arda televizyonu izliyor şu anda. Arda kardeşim. Aa, televizyon açık. Arda lan. Arda neredesin lan? Arda.
Ha, buradayım kardeşim.
Oo, Allah'ım yarabbim. Oğlum ödümü kapattım, manyak mısın?
<laughs> Oğlum manyak mısın? Niye korkuyorsun ya?
Lan saat gecenin 3'ü, farkında mısın?
Evet farkındayım da sen niye ayaktasın?
Oğlum senin Sonic'in evine gitmemiz lazım.
Kardeşim neden ki?
Kanka Sonic kaybolmuş, onu aramamız lazım ya.
Oğlum biz bakıcı mıyız, dadı mıyız ya? Sevgilisi yok bunun, orasın.
Oğlum saçmalama ya. Kız bizden yardım istiyor. Hadi gel yardım edelim ona.
İyi tamam kardeşim ya, silah almadan mı gidiyorsun?
Aa evet, silah almam lazım değil mi?
Lazım kardeşim, saat gecenin 3'ü. Etrafta zombiler olabilir yani, dikkatli olmamız lazım.
Evet doğru söylüyorsun. Ben bir gidip şuradan silahlarımı alayım kanka. Şuradan şöyle silahlarımızı alalım arkadaşlar. Çünkü bu gecenin saatinde arkadaşlar dışarıda zombiler olabilir ve kötü canlılar olabilir arkadaşlar. Her neyse. Şunu da şöyle alalım silahımızı arkadaşlar. Şu silahımızı da şöyle aldık. Beyzbol sopasını da aldık arkadaşlar. Ve sonra şöyle zıplarımızı da alalım. Tamamdır arkadaşlar, zıplarımızı gittiğimize göre hadi kardeşim gidelim seninle, tamam mı?
Hadi kardeşim gidelim o zaman.
Hadi gel bakalım arkadaşlar, umarım önümüze kötü bir şeyler çıkmaz ya. Umarım Sonic'in de başına bir şey gelmemiştir.
Kardeşim bana bir olayı anlatır mısın şimdi?
Bak kanka, beni demin Amy aradı, tamam mı? Amy'yi tanıyorsun değil mi?
Evet kardeşim, Sonic'in sevgilisi.
Evet kanka, Amy aradı, dedi ki Sonic dedi kayboldu dedi.
Ne? Sonic mi kayboldu dedi?
Evet kardeşim, gecenin 3'ünde kaybolmuş. Uyandığında yani yokmuş etrafta.
Kardeşim peki başına ne gelmiş olabilir ki?
Bilmiyorum kanka. Büyük ihtimal onu birisi kaçırdı. Ben öyle şüpheleniyorum.
Bence de kardeşim ya. Büyük ihtimal onu birisi kaçırdı.
Evet kanka, bence de. Hadi gel bakalım Emin'in yanına gidelim kanka. Amy biz geldik. Tık tık tık, kapıyı açar mısın?
Tamam Gürol, içeri girmişsiniz, kapı açık.
Tamamdır. Amy biz geldik. Korkmana gerek yok.
Lütfen Gürol. <laughs> Sonic'i bulun lütfen, tamam mı?
Tamam merak etme, bulacağız. Umarım onu sağ salim buluruz, tamam mı? Sen merak etme.
Tamamdır, size çok teşekkür ederim.
Ama Amy bize yardım etmen lazım, tamam mı, Sonic'i bulmamızda.
Peki nasıl yardım edeceğim Gürol?
Şimdi Sonic nerelere gitmiş olabilir? Bir söyleyebilir misin bana?
Sonic nerelere gitmiş olabilir? Sonic şehrin içinde dolaşıyor. Öyle her yere gitmez ki.
Tamamdır, demek ki şehrin içinde dolaşıyor, anlaşıldı. Tamam o zaman. O zaman biz Sonic'i şehrin içinde arayacağız, tamam mı?
Tamamdır, dikkat edin ama siz de.
Tamamdır, merak etme. Eğer bir sıkıntı olursa direkt ben telefonu ara, tamam mı? Direkt ara bak eğer bir şey olursa.
Tamamdır, tamamdır.
Hadi bakalım, görüşürüz, kendine iyi bak. Hadi kardeşim gidelim.
Ne oldu kardeşim? Sonic nerelere gidebilirmiş? Öyle bilebildin mi?
Evet kanka, öğrenebildim. Şehrin içinde arayacağız Sonic'i, tamam mı?
İyi tamam kardeşim. Hadi arayalım bakalım.
Hey Sonic, neredesin? Sonic, ben Gürol.
Sonic neredesin? Biziz, hadi çık ortalığa.
Sonic, eğer bak kötü durumdaysan bağır, tamam mı? Bizim yanımızda silahlar var, korkmana gerek yok. Başına hiçbir şekilde kötü bir şey gelmeyecek. Sonic, Sonic neredesin?
Sonic neredesin?
Hadi la konuş la. Konuş. Konuş.
Aa, vurma bana dostum, vurma.
Konuş diyorum sana. Paralar nerede? Paralar nerede oğlum? Söyle bana.
Hayır, paraların yerini sana söylemeyeceğim, tamam mı? Sana asla para vermeyeceğim.
Bak oğlum, eğer bana para vermezsen senin kafana vururum bak bu beyzbol sopasını. Allah Allah.
Aa, aa, yapma, yapma diyorum sana. Bak buradan kurtulursam seni çok kötü döveceğim, tamam mı?
Ha ha ha. Buradan kurtulmak mı? Oğlum buradan kaçamazsın, tamam mı?
Patkan ya, sana şey diyeceğim. Bu bize para vermeyecek. Bunu biz ne yapacağız ya?
Merak etme oğlum. Öyle böyle verecek. Ha ha ha. Arkadaşlar merhaba. Ben Keko. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Sonic'i ben kaçırdım. Ve arkadaşlar şu anda terk edilmiş evde tutuyorum. Sakın yorumlara bunu yazmayın, tamam mı? Ha ha ha. Hadi bakalım Sonic. Bak ya seninle anlaşamayacağız ha. Eğer bak parayı vermezsen yemin olsun ki seni öldüreceğim oğlum, tamam mı?
Ha ha ha, sen beni öldüremezsin ki.
Öldüremez miyim? Al bakalım sana. Aa, aa, aa.
Aa, yapma, yapma. Aa, hayır, canım acıyor, yeter.
Hey Sonic, neredesin? Sonic!
Sonic neredesin?
Allah'ım nerede bu çocuk ya?
Kardeşim sen de görüyor musun?
Neyi? Aa lan bu ne?
Kardeşim Sonic'in resmi.
Bir dakika arkadaşlar, bu Sonic değil ki kardeşim. Bu korkunç Sonic.
Evet kardeşim, Sonic korkunç olarak gösteriyorlar. Kaçıran kişi Sonic korkunç olarak gösteriyor, anladın mı?
Aa, arkadaşlar şuna bakın, çok korkunç. Arkadaşlar bunu Sonic kim kaçırdıysa Sonic'i arkadaşlar korkunç birisi olarak gösteriyor.
Evet kardeşim, evet.
Allah Allah, acaba kim kaçırdı kanka? Sonic kim kaçırdı? Arkadaşlar her yerde resim var, şuna bakın. Arkadaşlar her yerde Sonic'in korkunç halinin resmi var.
Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Sonic'i arkadaşlar herkes o kişi korkunç olarak gösteriyor ve diyor ki arkadaşlar Sonic'i öldürene arkadaşlar 10.000 dolar ödül vereceğiz.
Ne? Oğlum bu pislikliktir ya, biliyor musun kardeşim?
Evet arkadaşlar, bu hainliktir. Neyse, bunu yapanı kardeşim bulacağız. Sen merak etme. Bunu yapanı bulacağım ve onu ondan sonra kendi ellerimle öldüreceğim.
Evet kardeşim, ben de.
Neyse hadi gel bakalım. Sonic'i aramaya devam edelim kardeşim. Hey Sonic, neredesin dostum? Biziz. Hadi çık ortaya.
Evet, Arda ve Gürol geldi kardeşim, ortaya çık.
Sonic neredesin? Allah Allah ya. Neyse kanka, şu manavcı abiye soralım. Hey marketçi Selim abi, Sonic'i gördün mü?
Hayır dostum, Sonic'i maalesef ki görmedim.
Sonic'i görmedin mi? Of ya.
Peki ne olmuş Sonic'e, söyler misin?
Sonic birisi kaçırdı. Biz onu arıyoruz, kaçıran kişiyi.
Böyle bulamazsınız, size söyleyeyim. Saat gecenin 3'ü, hiçbir yerde bulamazsınız. Etraf karanlık.
Evet doğru söylüyorsun marketçi Selim abi. Böyle bulamayız. Peki nasıl bulacağız kardeşim ya?
Kardeşim benim aslında aklımda bir tane fikir var, biliyor musun?
Ne fikriymiş Arda, söyler misin?
Kardeşim izleyicilere sorsana, onlar daha iyi bilirler.
Aa evet arkadaşlar, yorumlara yazar mısınız lütfen? Arkadaşlar Sonic'i kim kaçırdı? Lütfen arkadaşlar, ve Sonic'i şu anda nerede tutuyorlar? Lütfen yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp açacağız arkadaşlar. Bizlere yardımcı olun.
Evet arkadaşlar, bize lütfen yardımcı olun. Kardeşim bak yorum geldi.
Yorum mu geldi? Aa arkadaşlar, Enes Orhan demiş ki Sonic'i Keko ve arkadaşı kaçırdı. Onu terk edilmiş evde tutuyorlar.
Ne? Kardeşim ciddi misin sen?
Evet kanka, Enes Orhan öyle demiş. O zaman arkadaşlar ben de Enes Orhan'a bir tane kalp bıraktım arkadaşlar. Evet, yorumlarınız için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Hadi kardeşim o zaman. Keko ve arkadaşı Sonic kaçırmışlar. O yüzden bize şimdi Sonic'i kurtarmaya gidiyoruz, tamam mı?
Hadi gidelim kardeşim o zaman. Oğlum var ya, onları geberteceğim ben valla.
Evet arkadaşlar, ben de geberteceğim. Arkadaşlar aklımda kaldığına göre büyük ihtimal arkadaşlar şurada bir yerde büyük ihtimalle, değil mi kanka?
Evet kardeşim evet. Terk edilmiş ev orada bir yerdeydi.
Evet kanka, gel bakalım benimle arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım neredeydi arkadaşlar. Evet, terk edilmiş şey burası. Aa kardeşim, içeride Sonic ve Keko ve arkadaşı var.
Ne, ciddi misin?
Evet kanka, onların şimdi canını okuyacağım.
Bak Sonic, bak sana son kez söylüyorum oğlum. Eğer bana para vermezsen seni yemin olsun ki öldürürüm la. Kendi ellerimle öldürürüm.
Aa yeter, vurma, yardım edin, yardım edin.
Ha ha ha. Senin sesini burada kimse duyamaz. Burası terk edilmiş ev. Ha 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 ha.
Yardım eden yok mu? Kimse yok mu?
Aa, Arda duyuyor musun?
Kardeşim son iki işkencedeler. Hadi gidelim içeri artık.
Evet gel bakalım. Hey lan, biz geldik, biz geldik. Açın lan camları, biz geldik. Çabuk eller havaya. Eğer Sonic'i bırakmazsanız sizi öldürürüm.
La sen nereden çıktın oğlum?
Hey Gürol, beni kurtarmaya geldin dostum.
Evet seni kurtarmaya geldim. Lan bak, eğer elindeki beyzbol sopasını bırakmazsan yemin olsun ki seni öldürürüm, tamam mı?
Ha ha ha. O kadar basit mi oğlum? Hadi gelip öldürsene sıkıyorsa.
Gel lan, işin şimdi bitti senin.
Gel bakayım buraya. Seni şimdi döveceğim.
Gel lan bakayım buraya.
Bana gayret tepene sana derler oğlum. Aa, aa, biz mermiye kafa atıyoruz oğlum.
Gel bakayım, kafamı atıyorsun, ne atıyorsun göstereyim sana o zaman. Gel lan bakayım şöyle, işte bu. Öl lan bakayım şöyle. Tamamdır arkadaşlar, öldürüyoruz onu. Gel bakayım şöyle. Hop işte bu.
Aa.
Ha ha ha. Lan sen de ellerini kaldır.
Abi ne olur bana bir tane abi. Yemin ederim bana bir tane abi. Benim mutluluğum yok.
Aferin. Şimdi buradan hemen uzuyorsun. Eğer bak bir şey yapmaya kalkışırsan seni vurun, tamam mı?
Tamamdır abi tamam. Ben gidiyorum buradan.
Hadi hızlı yürü lan yürü. Sonic sen nasılsın, iyi misin?
Dostum sana çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Neyse şu ellerini çözeyim senin.
İyi misin değil mi Sonic? İyiyim iyiyim, teşekkür ederim size.
Oh tamam, Allah'ıma şükürler olsun ki kurtuldun. Peki ne yaptı bunlar sana?
Bunlar bana zarar verdi. Dövdüler beni.
Tamam merak etme, onların canından okudum ve onları öldürdüm. O zaman arkadaşlar biz artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videonuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu anda ekranda iki tane video çıktı. Sol ve sağ çıkan duruyor, tıklarsan eğer dostum. İnşallah en çok istediğin şey gerçekleşir. Amin. Görüşmek üzere, iyi bak, bay bay.